Efendim bugün otuz bir Mart e, Azerbaycan Türkleri için ve o coğrafya, o bölge için gerçekten çok büyük bir anlam ifade ediyor. Haydar Aliyev e, özellikle otuz bir Mart'ı e, soykırım günü olarak ilan etmişti geçmişte ve hala e, her sene otuz bir Mart bu şekilde e, anılıyor. Şimdi o dönemde neler yaşandı bunu konuşalım. Üsküdar Üniversitesi Sosyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ebulfez Süleymanlı bizlerle. Efendim canlı yayına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Arkadaşlardan, arkadaşlarımdan rica edeceğim sesi biraz daha yükseltmelerini. Şimdi Sayın Süleymanlı, efendim biz özellikle bu son Karabağ döneminde bölgeyi biraz daha yakinen esasında hem konuştuk hem de canlı yayınlarımızda da tanıdık, daha fazla tanıma fırsatı oldu. Bu şu aslında hep biliniyor. Rusya Ermenistan'ın her koşulda ve her şekilde hep destekledi. Özellikle sınırlarını e, zaten Rus askerleri koruyan bir coğrafya ve bir Ermenistan, bir Ermeni halkından bahsediyoruz orada. E, efendim şimdi geçmişe dönecek olursak e, nasıl bir mezalim, nasıl bir katliam e, yaşandı, nasıl bir vahşet yaşandı? Biraz e, o dönemden bahsedelim mi? Hem e, hatırlamış olalım.
Evet, e, tabii ki çok e, doğru buyurdunuz. Yani otuz bir Mart tarihi Azerbaycan Cumhuriyeti'nde Azerbaycan Türklerinin soykırım günü alınmak. Ve e, bu dönemde yani Bakü'de, Şamahı'da, Guba'da, Muğam'da, Lenkeran'da Mart bin dokuz yüz on sekizde Ermeni çeteleri tarafından Azerbaycan Türk ve Müslüman nüfusa yönelik yapılan kanlı e, soykırımın belleğini yansıtmakta aslında bu.
Nahçıvan.
Ve tarihin kara sayfalarından biri olarak anımsanmaktadır. Şöyle olayların tarihsel arka planına kısaca göz attığımızda bin sekiz yüz on üç yılında Gülistan ve bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında Türkmençay Antlaşması'nın imzalanmasıyla birlikte Azerbaycan toprakları ve halkı ikiye bölünmüş, Azerbaycan Türkleri kendi topraklarından göç ettirilmiş ve Ermenilerin planlı bir şekilde bu topraklara yerleştirilmesi projesine başlandığı görülmektedir. Burada da asıl amaç Azerbaycan toprakları pahasına Ermenistan Devleti'nin temellerini koymak ve daha sonra Büyük Ermenistan hayali peşinde koşarak böyle bir e, Büyük Ermenistan oluşturmak için çeşitli şekillerde genişleme arzusuydu aslında. Ve bu kapsamda da Azerbaycan halkına karşı sistematik soykırım ve sürgün politikaları planlanmış ve senaryo üzere tarih boyunca farklı aşamalardan geçilerek devam ettirilmiştir. bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz yedi yıllarında Bakü'de ve diğer bölgelerde sivil Azerbaycan halkına karşı gerçekleştirilen katliamlar, Ermenilerin çirkin ve sinsi niyetlerini gerçekleştirmek için başladıkları genel soykırım politikasının ilk aşamasıydı.
Çok, çok önemli kıyımlar gerçekleşti o dönemde. on beş bin civarında insanın şehit edildiği bilinmekte. İkinci aşama bin dokuz yüz on beş yılından bin dokuz yüz yirmi yılına kadar olan döneme tesadüf etmiştir. İşte bu bin dokuz yüz on sekizdeki Mart, otuz bir Mart soykırımı da bu döneme denk gelmekte. Yani Birinci Dünya Harbi nedeniyle uluslararası camiada ortaya çıkan kaos ve bin dokuz yüz on yedi yılında Çarlık Rusyası'nda gerçekleşen Şubat ve Ekim devrimleri Ermeniler tarafından Azerbaycan Türklerine karşı sürdürülen etnik temizleme politikası açısından önemli bir fırsat olarak değerlendirilmiştir. Ve nitekim bin dokuz yüz on yedi Ekim devrimiyle Bolşeviklerin Rusya'da yönetimi ele geçirmesinden sonra Bolşevik yönetimi Bakü'de iktidara gelebilmek adına Ermeni çeteleriyle işbirliği yaparak adım adım katliam planı hazırlamışlardır. Katliam için yedi binden fazla Ermeni askeri Bakü'ye getirilmiştir. Bunun yanı sıra yüzde yetmişini Ermenilerin oluşturduğu Bolşeviklerin Kırmızı Muhafızlar Ordusu kurulmuştur. Ve otuz Mart bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Bakü'de Ermeni Kilisesi etrafında toplanan Ermeniler mahalle baskınlarına başla-, başlamışlardır.
Evet.
Silahsız, masum sivil halk havadan ve denizden bombardımana tutulmuş. Çocuktan tutmuş ihtiyara kadar herkes ateşe verilmiş. Kılıçtan geçirilmiş, süngü, süngülere denk, delik deşik edilmiş. Yani bu kadar vahşet bir durumdan bahsediyoruz. Öldürmedikleri kadınları, çocukları çıplak soyundurup saçlarını birbirine bağlayarak sokaklarda kaçmaya mecbur etmişlerdi. otuz Mart'tan iki Nisan tarihine kadar devam eden toplu katliamlarda Stepan Şavyan diye bir azılı Ermeni çete liderinin yönettiği Ermeni Bolşevik çeteleri üç gün boyunca Bakü'de dayanılmaz vahşet gerçekleştirmişler. Şunun da altını özellikle çizmemiz gerekir. Mart katliamında özel olarak eğitilmiş Er-, Ermeni teröristlerin yanı sıra sözde Ermeni aydınları ve Ermeni gençleri de yer almaktaydı. Ermeni nüfusunun tüm tabakaları bu dönemde uygulanan soykırımda yer almayı kendilerini bir tırnak içinde söylüyorum tabii ki vatan borcu olarak addetmişlerdi. Amaçları da çok açıktı. Bölgeden Türk Müslüman nüfusu tamamen temizlemek ve Azerbaycan'ın zengin petrol kaynaklarına sahip olabilmekti. Ve bu sürede yalnız Bakü'de otuz binden fazla Azerbaycan Türk'ü ve Müslüman nüfus vahşice öldürülmüştür. O günlerde mesela İngiltere konsolosu e, McDonald şöyle bir özetleme yapıyor. Diyor ki şehirde cesetlerden başka Müslüman kalmamıştır. Düşünebiliyor musunuz olayın trajik durumunu? Ve bu günlerde sadece Azerbaycan halka karşı e, gerçekleştirilmemiş. Aynı zamanda bütün kültür ocakları. İşte Azerbaycan'ın en önemli İncil'leri hesap olunan İsmailiye binası, Tezepir Mescidi, Camiler, tiyatrolar, hastaneler dağıtıp yakılmış, mağazalar yağmalamaya, e, yağmalanıp harap edilmişlerdir. Ve bu sadece de Bakü'yle de sınırlı değildi. Yine bu, bu tarihlerde Şamahı'da, elli sekiz köyün, e, işte Dağlık Karabağ'da, Zengezur'da, İrevan eyaletinde e, bir sürü insanın katledildiği bilinmekte ve genel olarak Mart olaylarında özel zulümle elli bin Azerbaycan Türk Müslüman nüfusu şehit edildiği ve topraklarından on bin kişiye yakın sınır dışı edildiği bilinmekte. Katledilenler toplu mezarlara gömülmüşlerdir. Mesela yıllar sonra Azerbaycan'ın Guba şehrinde ortaya çıkan toplu mezarlar yaşanan vahşeti gözler önüne sermekte aslında. İşte Ermenilerin bu katliamı Osmanlı Harbiye Nazırı Enver Paşa'nın talimatıyla Nuri Paşa komutasında kurulan Kafkas İslam Ordusu'nun Azerbaycan'a yardıma gelmesiyle ve ülkeyi çetelerden temizlemesiyle son bulmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nda on defa savaşmasına ve çok zor koşullarda olmasına rağmen Osmanlı Devleti zulme dur demek için Nuri Paşa komutasındaki Kafkas İslam Ordusu'nu Bakü'ye, Azerbaycan'a yardıma göndermiş ve e, kısa sürede Azerbaycan toprakları Ermeni ve Bolşevik güçlerinden temizlenmiştir ve on beş Eylül'de tekrar e, Bakü, Azerbaycan e, Bakü'ye de ulaşılmış ve Bakü'de bu şekilde kurtarılmıştı. Ve Azerbaycan tabii o süreçte bağımsızlık kazandı. Bakü, Azerbaycan Halk Cumhuriyeti'nin başkenti oldu. Yani sonuç olarak yukarıda verilen verdiğimiz rakamlardan ve tarihi gerçeklerden yola çıkarak otuz bir Mart bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Azerbaycan'da yaşanan kanlı olayların ağır bir soykırım olduğu söyleniyor. En önemli kanıtı da dokuz Aralık bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde kabul edilen Birleşmiş Milletler Soykırım Suçunun Önlenmesi ve Cezalandırılması Konvansiyonu'dur. Ama ne yazık ki bin dokuz yüz yirmi yıllardan sonra özellikle Azerbaycan'da Sovyet rejimi kurulunca Mart soykırımı konusunda sanki hiç olmamış gibi bir izlenim olmuş. Bu kanlı olaylar yetmiş yıl içinde görülmez olmuş ve kasıtlı olarak millete unutturulmaya çalışılmıştır. Ve Azerbaycan bağımsızlığını yeniden kazandıktan sonra sizin de bahsettiğiniz gibi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Azerbaycan'ın merhum Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev tarafından bir kararname imzalanmıştır. Ve bu kararname ile otuz bir Mart Azerbaycanlıların soykırım günü olarak ilan edilmiş. Soykırım kurbanlarının aziz hatırası Azerbaycan toplumunun hafızasında bu suretle daima korunmuştur. Ve dönemden itibaren Azerbaycan yıllardır dünya kamuoyunun bin dokuz yüz on sekiz yılında Ermeniler tarafından uygulanan bu mezalim ve katliamın soykırım olarak kabul ettirilmesi konusunda çeşitli çalışmalar yürütmekte. Bu vesileyle de hem Azerbaycan'da hem de dünyanın çeşitli ülkelerinde etkinlikler, anma törenleri, konferanslar düzenlenmekte. Ve sizin de bugün buraya beni yayına davet edip konuyu duyurma imkanı sağlamanız, Yine e, devlet, devlet radyosunda aynı konuyu ele aldık. Yani gerçekten Türkiye bu açıdan tarih boyunca sürekli olarak Azerbaycan'a destek olmuş. E, ve bu anlamda sizin de bu, bu şekilde bu gündeme getirmeniz çok anlamlı, çok önemli.
Mutlaka. Mutlaka.
Yani tarih boyunca Azerbaycan halkına yönelik soykırım siyaseti gerçekleştiren Ermeni çeteleri katliamcı olduklarını bir daha bütün dünyaya gösterirken bir de Hocalı'yı da biliyorsunuz yerle bir ettiler.
Evet.
Yani bin dokuz yüz doksanlı yıllarda da aynı süreci tekrarladılar. bin dokuz yüz doksan iki yılın Şubat ayında yirmi beşten yirmi altısına geçen gece ölüm doğan o gecede hala kesin olmayan rakamlara göre altı yüz on üç kişi Ermeniler tarafından hunharca katledildi. Ölenlerden sadece üç yüz otuz beşi kişinin cesedini defnetmek mümkün oldu. Yani düşünebiliyor musunuz? Azerbaycan neredeyse bir asırdır pek çok kez de pek çok yerde e, maalesef Ermeniler tarafından soykırıma maruz kalmasına rağmen ve bunları gösteren binlerce belge, görüntü ve fotoğraf olmasına rağmen birçok ülkenin bu konuda sessiz kalması da çok üzücüdür. O yüzden bugün vesilesiyle o ülkelere de buradan çağrıda bulunalım. Gerçekten e, haklı e, konuda, Azerbaycan'ın bu haklı konusunda onların da sesini duyurmasını isteyelim. Yani Türkiye ile birlikte ister Müslüman ülkeler olsun, ister e, dünyanın diğer ülkeleri olsun. Çünkü gerçekten bu zihniyet bugün de iş başında. Kendileri yaptığı soykırımları, işgalleri Türklerin soykırım yapmakla suçlayarak örtmeye çalışıyorlar. Ama tabii ki gerçeklerin üstü asla örtülemez. Ve bu yüzden Türk dünyasında bu simge haline gelen otuz bir Mart Azerbaycan Türklerinin soykırımı gününde Ermenilerce katledilen on binlerce Türk'ü rahmetle yad edelim. Ve şehitlerimizin ruhu şad olsun, mekanları cennet olsun inşallah.
Amin inşallah e, Sayın Süleymanlı. Ben de çok teşekkür ediyorum. Bizler e, sizin de buyurduğunuz ve bahsettiğiniz gibi e, özellikle bu tarz e, hassasiyeti ön planda olan hadiselere her zaman ışık tutmaya devam ediyoruz ve bundan sonra da devam edeceğiz. Ben değerli açıklamalarınızı canlı yayında bizlerle paylaştığınız için ayrıca biz de e, size teşekkür ediyoruz. Çok sağ olunuz.
Sağ olun, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.